Nasıl?
Ya <clears throat> güzel tabii de tabii öteki ev gibi değil be Ömer.
Yapacak bir şey yok İskender. Buraya da alışacağız elbet.
Ya Ömer sen hemen evi satmasaydın ya. Bakarsın işler düzelir filan.
Bu saatten sonra zor İskender. Dükkan da elden gitti zaten. Evde boş boş oturuyorum. Leyla'nın eline bakar oldum. Bu saatten sonra zor geliyor adama.
Gelir, zor gelir tabii. Yani kime olsa şey zor gelir.
İki başı sonuçta. Buraya da sığarız elbet. Sonra artan parayla da bir dükkan ayarlarım. Ekmeğime bakarım ufak ufak.
He, çok güzel düşünmüşsün. Şey ne yaptı ya? Çankırılı şey dükkanın parasını ne yaptı ya? Çankırılı.
Sabahtan beri şu İstanbul'da gezmediğim sokak, gitmediğim emlakçı kalmadı. Ayaklarıma kara sular indi. Şu benim işi halledelim. Bana bir dükkan bir de ev ayarlayalım lütfen.
Söylediğim paraya göre ikisi birden mümkün değil delikanlı.
Ya tamam ikisi birden olmasın. Sade dükkan olsun da böyle yatacak bir yeri olsun. Ben sonuçta dükkanda yatmaya da alışık bir insanım. Otele para vermekten şu İstanbul'da imanım gevredi ya.
Elimde tam sana göre bir dükkan var. Gidip bakalım istersen hemen.
Hadi o zaman. Anlaşıldı ya, anlaşıldı tamam. Biz yine bütün serveti otele gömeceğiz herhalde. Nasıl bir İstanbul'sa göz içi kadar yer dünyanın parası.
Bakma dökük olduğuna. Buraya bir badana boya çek. Mis gibi dükkan.
Ha mis gibi hakikaten geldi mi sana da o mislik? Keskin bir mislik var şu an burada. Abi tamam senin de mesleğin anlıyorum yani. Burayı allayıp pullayıp bana kakalayacaksın da çaresizimle dalga geçme bari. Şu anda ikimiz dükkana girmeye kalksak ben dışarıda kalırım dükkan sahibi olarak yani.
Bu paraya daha iyisini bulamazsın buralarda. Ufak tefek yerler işte. O da şansın varsa tabii.
Ah Erdal abi, ah ah yavru kedi gibi sokağa attın bizi, ayazda kaldık ya.
Yani bu paraya dükkanı verecek olan enayi bulursan getir de beraber.
Tamam ne yapıyorsun? Tamam dur seviyeyi bari düşürme, canım acıyor şu an ya. Ah Erdal abi ya, ah Erdal abi ya. Of.